Bak bak alan dış. Aha bu dört dört.
Şurada adam şurada.
Daha var.
Solda var bak.
Hayır uzak.
Öne doğru.
Okey miyiz beyler? Hadi hocam.
Ben okey.
Aynen.
Gelin beyler.
Ben önden gidelim.
Hocam. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yıkım ekibiyle ortalığı yıkıyoruz. Ranktayız biliyorsunuz. Hala As otuzlarda falan takılıyoruz böyle. Güzel maçlar dönüyor. Sizlere de ulaştırmak istiyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Hoşunuza gidiyorsa bir like atarsınız. Hadi bakalım, iyi seyirler. Aa, üstün fenomen mi? O neymiş?
It's neymiş?
Üst, üstün fenomen e, kaçta veriliyor?
yüz, yüz ve üstü galiba diyebiliyorum.
E, yüz K.
Evet.
Ha. Fenomen sıkıntı ya. Fenomen için bir milyon. Ama o da şeyde, uçakta falan belli olmuyor hocam.
Ama sıkıntı yok.
Sadece lobide belli oluyor. Ben, mavi tik var ya bende. O da lobide yani.
Ha.
Ha, oraya mı inelim?
Aa inen var inen var inen var. Yo
Almadılar
Yo, inmedi inmedi.
inmedi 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 inmedi.
gibi ha.
Yani Ersin Yekin atlayış kardeşim. Bak görüyorsun, istediğin yere ulaşıyorsun. Sorun yok. Ben alt kata iniyorum beyler.
Aynen.
Loot yok zaten orada.
Ben de burada mutant var.
Burada bak, adam kapının ağzında beyler.
Aa, aşağı biz de atladık.
Niye?
Sen teksin diye.
Ben tek yiyeceğim loot'u.
Beyler şurada baygın var ha.
Ne oluyor?
Haberiniz olsun.
Aa, haberimiz var artık.
Ya bir bombe daha alsalar ya.
Nerede?
Nere abi?
Kapı
Ama gitti ha,
Nerede?
ağzı, kapı ağzı burada.
o ilerledi hocam.
Tamam atacağım.
Hocam ilerledi ha, haberin olsun.
Allah Allah. üç
Üstü kaldı.
Evet evet.
kişi var orada, en az üç.
Hocam bunlar... Ah.
Baygın almamışlar. Ne alaka?
Yukarı çıkmışlar ya.
Bomba yiyoruz buradan.
Serkan abi üstte adam geldi.
Hmm.
Üstte bak abi.
Memo solu kapatacağım, şu
Baktığım yerde.
Atladı mı biri?
Solda
bombayı alacağım.
Cengo.
zaten, solda adam.
Solda mı? Dur bakayım abi.
Geldi geldi bak kapıda şurada.
Memo kapıya baksana. Bak kapıya.
Bakıyorum.
Dans ettireyim mi?
Baygın.
Nerede altta da bir adam vardı.
Bombe. Aa, karşıda karşıda bak bak.
Bombaları geliyor.
Gördünüz mü? Şuradalar. Oo, full atıyorlar.
Benim kilitlenmem lazım.
Full. Kaç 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 hocam.
Arkaya attım.
Kaç geri kaç geri kaç.
Ersin M dört vardı orada abi, haberin olsun.
Hocam sonra bakarım ya ona.
Bir canımızı fullleyelim.
Ben altı tutayım da.
Oo hala bomba atıyorlar.
Hocam üstü de tutarız ama altı da tutmak lazım. Alttan girebilirler.
Dans bombam var. Öyle bir ortaya doğru attım beyler.
Kaç kişiler acaba ya?
Oynayalım bence.
Alta mı girdiler kanki?
Alttalar. En son alttaydı. Ses.
Sola geçmiş. Beyler solda alttalar.
Altta geziyor aynen.
Uçar mı? Aynen uçar.
Bu
Kardeşim.
ayak izi var altında.
Biri daha olabilir hocam. Gel atlayalım. Atlayalım mı?
M dört var. Bir dakika Ersin. Ha, ses verdi.
Adam burada.
Ee,
Alanın sesi. Oynayalım mı karşıya şuraya?
oyna. Oyna kardeşim.
Oynuyorum. Adam geldi beyler. Üst katta var. Aynen üst kat ses.
Ay.
Biri alt katta. Girdim içeriye.
Bekle.
Önümde adam beyler.
Ne kadar önün?
Burada burada yakın. Burada bir yerde.
Cengo çekil lan. Lan Cengo bomba sana çarptı.
Canı yok onun ha.
Baygın.
Öbürü nerede?
Hocam şurada da var. Bu.
Dans bombası attım oraya.
Oynadık mı oraya Ersin?
Aynen.
Alt katı var. Bana geliyor. Ya. Beyler beni çekiyor ya.
Hocam oraya dikkat edeceksin hocam.
Ersin tutsana beni. Tut tut tut. Tut. Oy.
Direkt zıplayarak geçtim valla ben.
Canlar.
Çünkü o hep orada var yani birisi. Uyandırmış böyle.
Beyler bize oynuyorlar.
Üst kattan da baygınım var. Bombaya. Beyler üstümüz.
Yandı.
Karşısı var. Karşısı beyler karşı tutuyor ya.
Bir bak bir baygınım var yukarıda, bir kişi kaldı o zaman.
Nerede?
Aa son bir diyor.
Aa burada burada. Baygın tamam tamam temiz beyler.
Orada mı? Hmm.
Temiz mi? Okey okey.
Tertemiz.
Güzel.
Evet. Arkadaşlar rızık zamanı.
Evet.
Zamanı gelmişti hocam.
Bu oyun bir P doksan var gibi ya.
Ersin ortaya ilk defa açıyor bugün. <laughs>
Harbi. Ne kardeşim.
<laughs> Ersin daha sonrası ver.
Ya bugün bir kez daha açmadık mı ya biz ya? Memo'ya bak, bizden önce gelmiş hocam.
Evet, gelmiş rızık almaya.
Bakayım. Sadece havadan bir şeyler geldi. Onun dışında bir şey görmedim. Hiçbir şey almadım bu arada. Buraya sadece famas almışım.
Bu gerçek gerçek.
İçeride başka var.
Arkadaş sıkıyor bana içeriden.
Cengo bak şurada bir yerde adam.
Gel oynayalım kanka. Ha.
Ee, siz şimdi arkadaşınızı nasıl alacaksınız
Anahtarı falan var hainin.
Var mı başka adam?
kardeşim?
Gel.
Var altta.
İçeride var burada.
Nerede hocam?
Altta. Bak info oldum ikizler.
Ha, sizin taraf.
Hmm. Bir baygınları var açıkta.
Oh, dalıyorum hocam. Ha, gördüm adamı.
Cengo.
Baygın mı ya?
Efendim kanka.
Lan bu bot.
Bot var dedim ya kanka bir tane zaten.
Kanka gerçek gibi çıkıyor ya kızım.
Hocam bu baygın mı?
Baygın var da. İçeride adam var.
Serkan abi.
Heh.
Beni alsana abi.
Hı?
Ya da geleyim dur. Ersin senin orada duruyor mu adam hala?
Bu öldürdüm ben bunu.
Hmm, daha yok o zaman.
Bayıldı ama.
Bir tane.
Bir tane daha geldi Ersin. Bir tane de burada.
Öyle lan.
Mavinin kapısı açık.
Bir.
İçerisi dolu. Burada.
Dolu dolu.
Üçlünün
Ortada
İçerisi dolu.
orası.
adam var.
Düştü mü hocam?
Evet evet önümüz. En az iki.
Garajda bir tanesi adamın.
Ha, gördüm.
Aa, şurada adam. Bomba attı.
Canı yok ya. Canı az ya.
Gel Ersin.
Bak vuracak. Hele.
Baygın.
Size gelenlerin biri baygın.
Helal, sağ tepe var.
Lan ne alaka?
Sağ tepe var.
Bak iki baygınları var ha Memo.
Buradan bir yerden atıyorlar.
Hı hı.
Canı bas kanka. Bomba lazım ha. Cengo bomba. Yapıştır yapıştır. Vallahi.
Atacağım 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 atacağım.
At camı. Bir baygın daha.
Üst kata bomba atıyorum.
Bir baygın daha beyler.
Üst kata bomba atıyorum. Girmeyin. Beyler sağ tepe atıyorum.
Uy.
Üst kata bomba atıyorum. Serkan abi girme.
Tamam patladı patladı.
Tamam.
Ama burada beni tutarsın kardeşim.
Aldım aldım ben aldım ben o sıkıntı yok.
Al al ben şunlara bir bakacağım.
Oha baygını kaldırmış bir lan. Ne ara?
Bu arada baygın da çalmış hep abi.
Bunlarda para yok beyler.
İki, baygın da vardı benim bir, birini çalmış aynen.
He çaldı mı?
Başka kill nerede?
Benimkini çalmış.
Diğer killer.
Ama dur.
Diğer lootlar nerede ya?
Burada.
Hocam dışarıda mı?
Yok evin içinde. Gel.
Hocam iki tane var orada.
Evet. Öbürlerini bilmiyorum.
Ne oldu kardeşim? Sıkıyordunuz biraz önce.
Dışarıda dışarıda.
Hocam dışarıya da baktım görmedim ha. Şunlarda para varsa para alayım ya.
Evet. Evet.
Aha.
Evet.
Hocam bir para var ya. Benim yelek düşecek beyler. O, on iki para lazım.
Abi
Var mı? Herkes bakabilir mi?
Ee, sekiz var Ersin al. Al.
para yok, gerek de yok.
Lootlara bakalım, var mı lootlarda?
Memo dört. dört para versene Memo.
Kanka öyle bir kamufle oluyorum ki.
Bak bir tane loot da buradaymış ha. Ersin üstteymiş.
Kanka yok sıfır para. Verdim ben size paraları.
Dur şuna bir bakayım, belki para var bekle bir.
dört para lazım beyler. Yeleğim düşecek.
bir lira çıktı bundan ya, saçmalığa bak.
Bunlar çıkmış. Tepe yok. Aa var. Var hala tepe.
Ee,
Var var. Adam burada.
O dümdüz duruyor mu? Ne yapıyor anlamadım. Aha A F K mı o?
Kanka bilmiyorum ki.
Nerede?
Ersin bir tık öne gitsene kanka.
Nerede kanka? Kimse gözükmüyor.
ama bug'dan görünüyordu sanki ha.
Aa evet lan.
Ağaç arkası, ağaç arkası, ağaç arkası.
Şu an şeyden
Beyler şunu yatsana abi. Yat şunu. Yat şunu alsana.
Adam bayılmıyor.
Let's go let's go let's go kanka bin bin.
o adam A F K'ymış o zaman değil mi?
Evet evet.
Oyna oyna.
Adam A F K kalmış.
Abi.
Belki de o yüzden oradan gidemedi onlar. <laughs> Kaldılar.
Olabilir ama adam ya. Yo.
Lan gerçek şey sandım ya.
Ayak izi var ha.
O, o...
Hareket etti adam.
Baygın mı?
Aynen. Yeni gelmiş.
Adam oyuna yeni mi girmiş?
Ha, şu evlerde atıyor.
Devam. Evdeler kanka.
Ha, oraya geçmişler, evet evet. Evdekilerle ben uğraşmayayım. Açıktan biz devam edelim. Buralar var ya doludur ha. Gatka mı dolu acaba yoksa burası mı ya?
Kanka alana bak, sayıya bak.
Evet. Bir tık yavaş kaldım.
Fena. Şu maçı bir winleyelim ya.
İyi, kastı Ersin.
Bak bak alan dış. Aha bu dört dört. Eğer şurada dur tarayalım. Yatıp tarayalım.
üç baygın, üç baygın.
Kanka oyna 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 oyna.
üç baygın. Ama iki ekip var orada abiler.
Şu arkada birileri var. Bir geçsem mi?
Kanka.
Şurada, şurada adamlar.
Bak baygınları da kaldıracaklar ha. Burayı bitirseydik keşke.
Hele adamlar şurada bak. Benim kilim geldi abi bir tanesi ama. Zaten bir
Benim gelmedi de
Nereye gidiyoruz?
Aa, adam solda gidiyor araç.
Beyler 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 tara tara.
Tamam. Ersin sen de.
Lan bir dakika. Şarjörü değiştireyim.
Baygınları çekelim kanka.
Beyler beş elli altı sıkıntılı.
Benim.
yüz yetmiş var Cengo.
Ne baygını?
kırka yüz var. Şunlardan alalım.
Araca aynı.
O araç patlak ya.
beş elli altıları çektik.
Ne bakayım beyler belki.
Var mı onda? Hadi gidelim.
Gidebiliriz.
Bindiler bindiler gelsene bindiler.
Gidelim gidelim.
Gel gel bindiler.
Geldim geldim geldim. Geldim. Sargıdayım.
Onlar eksik.
Ah be.
Eksik eksik.
Onlar iki herhalde. Bunların devamı ya.
Evet iki iki. İkisi geldi öldü, öldü onlar. Ah, konuşamadım.
Maviye gittiler o zaman ha.
Sol iki araç değil miydi onlarınki ya?
Kill geldi değil mi?
İki geldi, iki gitti.
Tamam o zaman. Eve kafa atacağım, evde onlar.
Gitmişler mi acaba?
Ha, büyük ihtimal gitti onlar ya.
Ha.
Gitmişler ha.
Bu evler doluydu en son.
Tepe tepe tepe. Beyler.
Ara kasası mı? Değilmiş.
Sniper var beyler. Aslında bunları oynasak mı hocam ya?
Oynayabiliriz. Ha, çatı var. Bir tane vurun düşsün. Ah be, bug'dan çıktı.
Geldim araca.
Ben de geliyorum.
Bilemedim.
Böyle bir Dyson süpürge makinesi gibi geçelim, toplayalım onları ya.
Aa kıyıya bak.
Oo, sargı dön.
Ee,
Adamlar ya. Ay, onun da canı az. Bana da headshot at.
Çekelim onu. Kanka canını hızlı bas buraya çünkü ekibe dalacağız.
Sargı dönme mi o?
Yok.
Buradaki ekibe dalacağız.
Yok mu?
Sargı yok.
Atıyorum.
sana bir tane bıraktım ama bir tane var zaten.
Ben beş tane bıraktım. Aa, önümüze
Öyle mi?
Önümüz teleport.
Bak bak önümüz.
gelmiş.
İlerliyor, ilerliyor. İlerliyor.
Vurma imkanımız varsa bir baygın iyi olur.
Var var var. Tamam şimdi geçeriz. Alan beyler kapanıyor hızlı.
Orası alan mı? Kanka değil ki.
Değil. Sağ
Boş
Değil değil.
taraf değil.
ver ya. Lan kili hemen çaldılar yuh be.
Alalım bu evleri ya şimdilik.
Şimdi ben çektim ya, çalmadılar.
Hocam birisi ha onlardan
Alanı versin de halıyla
Bak şuraya da teleport
başkasını vurdular.
gidelim ya.
atmışlar beyler.
Şuraya bir smoke atayım da.
Beyler beş elli altıları da idareli kullanın.
Evet bir teleport var ama adam yok.
E S'si var. Lan adam nasıl bayılmıyor ya. Dünyayı yedi. Bir tanesi de şuraya geçti beyler.
Ölür o.
Çatı yapsak nasıl olur?
Hmm. Alan verirse dalacağım ben oraya.
Beyler ben bir çatı yapıyorum.
Yap kanka.
Araç duruyor beyler. Hadi bakayım. Gel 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 gel. Kıyı kıyı beyler gelin. Gelin oynamamız lazım. Kıyı yapacağız. Let's go.
Geldim.
Lan adam orada duruyor lan.
Ersin bir teleport atayım mı önümüze? İnip.
Kanka vururuz ya
At hocam. At hocam
Bekle.
herhalde.
koşuyor. At hocam.
Aha halı geliyor üzerimize.
Ya kardeşim bak. Bak
Gitti.
Gidiyor.
yapma ya yapma.
Gidiyor.
Heyecan kendine.
Bak şurada adam şurada.
Daha var.
Solda var bak solda var.
Oğlum sen ne oldun lan?
Beyler bura var. Bura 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 bura. Tam şurada bir yerde.
Uzak sıkıyor. Beyler uzak sıkıyor, dikkat.
Kanka çukura girmiştir o, bekle. O atladı. Hocam onluk bir problemimiz yok artık. O aşağıda.
Tamam.
Lan teleport at ya.
Şurada bir yerde adam.
Gittim ben.
Bombalayın kanka sapını.
Bekle.
Alt baygın.
Bomba atıyorum oraya full.
Full bomba.
Arkaya gitti bir tanesi ama.
Beyler alan otuz beş saniye.
Oynayacağız. Bir dans ettirsene ya.
Ya hayır. Bomba attım da.
Memo sana geliyorum kanka biraz.
Gel kanka on beş saniye süremiz var.
Ne oluyor lan? Memo alıyorum beyler.
Tamam tamam sen. Ben molotof atacağım hocam ya artık.
At at. Bom bende de bomba kalmadı. Niye düşmüyor bunlar ya?
Önümüze güzel bir teleport at.
Attım.
Atacağım kanka.
Direkt adamlara dalıyoruz ha. Çıktığımız gibi.
Memo nereye doğru atayım? Kanka uzak.
Öne doğru.
Okey miyiz beyler? Hadi hocam.
Ben okeyim.
Aynen.
Gelin beyler.
Ben önden gideyim.
Hocam.
Attım Memo.
Finish finish.
Tamam bura bitti.
Yapı. Lan düşme. Beyler lootlarına bakın. Oy kaç mermin lan senin? Oy. Bakayım. Bir doksan bulamıyoruz kardeşim. Bakayım. Tamam.
Biri baygın şuradan.
Aracımız öldü değil mi?
Beyler.
Oha. Ya şu alanları
Halımız var. İki tane hem de bende.
Bende de var lan.
bende de var.
Kanka o arka tepeyi alsak diyeceğim de orayı nasıl alacağız?
Ya şurada baygınım var. Diğerinin canı az.
Ben gidiyorum.
Birini çektim galiba Cengo.
Kanka ben ben yine kıyı oynayacağım kanki.
Orası alan.
Serkan abi halı kurayım mı?
Ben de kıyıya gideceğim.
Vur Cengo.
Kıyı kıyı ya beyler, gelin kıyı.
Kurdum abi.
Kıyı oynayacağız.
Serkan abi sendeyiz.
Gel Cengo.
Bindim abi. Yüksel abi istiyorsan. Ya da yükselme.
Bir şey olursa direkt atarım aşağı.
Aa şurada adamlar. Abi şurada durduğum var ya baydık.
Gel Cengo.
Ben onu göremiyorum.
Ay canı az aga.
Cengo beş elli altın kaç tane var acaba?
Kaç tane var? altmış.
Lan halıya takıldım Cengo.
Abi.
Selamünaleyküm.
Adam orada biri yere yatmış.
Sizde açık ha, sizde açık o.
Yok sıkıyorum görmüyorum.
Allah Allah, hasarlı ya.
Oğlum nasıl yiyorum sürekli kurşunu ya?
Şurada var. Bir de şurada bir yer.
Yo, bombamız bitti ya.
Bende var kanka.
Ha.
Üç tane var.
Tamam, sol gelirse bomba atmamız lazım çünkü.
Al bir tanesini sana vereyim. Bıraktım.
Aa, sargılanayım.
Aldım.
Çıkalım.
Cengo mermi çok az ya. kırk tane mermim var.
Bende de abi.
Ne mermisi?
Binsene.
beş elli altı.
beş elli altı.
Alan dışıysanız gelin bana.
Yükselsem abi. Soldan doğru gitsen abi, şuradan doğru ha.
Alta girin, alttan çıkın yukarı.
Alan dışıyız.
Sorun yok.
Ha geldik geldik.
Gel, gel geldik geldik.
Adam var, adam var şurada adam.
Kanka o adam öldü mü?
Ersin nereye vurdunuz?
Bir kişi
Şurada adam var bak.
Bilmiyorum.
tepe.
Tepe ama.
Bizim bizim önümüzde adam var ha. Oynasak mı buradan?
Gelin.
Şurada şurada.
Hocam emin misin? Bakayım ben o zaman.
Abi supportlayalım beraber oynayalım.
Abi.
Hocam.
İkisi de burada beyler.
Halı var.
Şurada bir yerde.
Halı var, görmüyorum hocam. Biraz ha.
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Bir son bir mi orası?
Kanka support'la gideyim ya.
Ay.
Beyler tam bunun altında.
Ha kanka bunlar araca biniyor.
Sağ taraf var hala. Serkan abi sana kendimi atsam alır mısın?
Gel gel alırım gel gel.
Ha in oradan.
Geldim.
Aynen in oradan.
Düştüm abi buradan.
Halı, halınız da var bu arada.
Buradan görmez abi.
Alım var var halı var.
Baygını alamadık değil mi ya?
Aldık, baygın geldi.
Support attı.
Çok iyi, tamam.
Baygını geldi.
Hocam info verirsiniz, tamam mı? Bakmıyoruz.
Tam biz aşağıdayız Ersin.
Allah şu an bir ses yoktu.
Göremiyoruz.
Hı. Sizin taraftan alan daha yakın da.
Kanka bizimkiler gelsin de şu şeye oynayacağım şuraya.
Heh.
Serkan abi nasıl çıkacağız?
Tamam, bir teleport atayım ben.
Teleport. Halı.
Gel Cengo.
Kanka teleporta bak ya.
Ersin biz mecbur yükseleceğiz ya. Aşağıya düştük.
Teleport çalışmıyor. Kanka teleport niye çalışmıyor?
Kanka beş elli altı var mı?
Var.
Versene bir.
Oha bunlar burada kaç kişi? Lan ne alaka?
Hocam iki kişi, iki iki.
Heh?
Son iki.
Şuraya mı gitsek diyeceğim.
E niye iki üç kişi göründü bende?
Abi.
Yok iki ya, son iki.
Cengo atlasana bu ağaçta.
Bir baygın. Last one.
Ha, son bir kaldı.
Gel abi.
Ya var ya kask yok. Yeleğin yirmi canı var.
Serkan abi alıyorum.
Kanka az canı var. Ama şey çok aratmadım, bekle.
Cengo teleportun var mı? Teleporta git.
Var abi. Gideceğim abi.
Git sen.
Yatış mı? Helal. Videomuz bu kadar da umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.